Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün çok harika bir video ile karşınızdayım. Ne yapacağız bugün? Pratik cilt bakımlarından bahsedeceğiz. Çok kısa süreli ve çok aşırı derecede faydalı olanlardan. Öncelikle dudaklarımdan başlayacağım. Ne hazırladım? Burada bir tatlı kaşığı bal, bir çay kaşığı toz şeker ve 3-4 damla kadar nane yağı var. Niçin bu? Dudaklarımızdaki çatlaklardan kurtulalım hem de dudaklarımızı dolgunlaştıralım diye bir dudak peelingi. Nane yağını işte ondan dolayı kullandım. Dudaklarımı dolgunlaştırmak için. Şimdi süreceğim. 3-4 dakika bekleyeceğim. Sonra peeling yaparak çıkartacağım. Vallahi dudaklarım yumuşacık, pürüzsüz oldu ve gerçekten dolgunlaştırıyor, özellikle nane yağı. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi Foreo UFO akıllı maske terapisiyle Glow Addict maskesini uygulayacağım. Sadece 90 saniye kadar sürecek. Neden Glow Addict? Çünkü cilt tonunu eşitlemeye yardımcı oluyor. Yaz ayları geldi biliyorsunuz, cildimizde renk eşitsizlikleri var. Ondan dolayı özellikle sizler için bu maskeyi seçtim. Şimdi uygulamayı göstereceğim. Buradaki bayan şu an ne yapıyorsa ben de aynı hareketleri yapıyorum. Şimdi kullandığım maske Glow Addict. Ne işe yarıyor? Cilt tonunu eşitliyor, cildi ışıldatıyor, parlatıyor. Özellikle dediğim gibi cilt tonumuzun kaybettiğimiz bu yaz aylarında gerçekten çok etkili bir maske. İçerindeki ince özü cilt tonunu eşitlerken cildi parlatır ve E vitamini antioksidan etki sağlar. Bakın şimdi hangi teknoloji uyguluyor? Yeşil ışık. Yeşil ışını görüyorsunuz. Yeşil ışın cilt tonu eşitlemeye yardımcı oluyor. T-sonik titreşimler bakım ürünlerinin ve LED ışınlarının emilimini hızlandırıyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Ve bir de ısıtıyor. Şu an böyle bir ısıtıyor. Isıtmada bakım ürünlerinin emilimini hızlandırıyor. Cilde canlılık kazandırıyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Bir de bu sonik titreşimler canlarım cildi böyle bayağı rahatlatıyor. Bildiğiniz rahatlıyorsunuz. Hem de ne kadar sürüyor? 90 saniyenizi alıyor bu işlem. Ve bitti. Terapim bitti. Gerçekten çok iyi hissediyorum kendimi. Işıl ışıl parlıyorum. Şimdi maskemizi çıkartıyoruz ve yıkıyoruz cihazımızı. Bu kadar. Çok basit uygulaması canlarım. Bu maskelere gerçekten ihtiyacınız var mı? Yani o mesela maskeleri çok güzel aynı zamanda. Hani bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ancak maskeniz yok ama cihazı kullanmak istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Mesela gözeneklerinizi sıkılaştırmak istiyorsunuz. Şurada Bir ayarlar butonu var. Tamam mı? Bu ayarlara girdiğinizde mesela kendi kendine çalıştırabilirsiniz. Mesela bakım kreminizi cildinize sürdünüz ama diyorsunuz ki ben gözeneklerimi de sıkılaştırmak istiyorum. O zaman ne yapacaksınız? Soğuk ayarlayacaksınız. Göz altlarınız için de dahil, göz altlarınız şişse soğuk ayarına geleceksiniz. Mesela kırmızı ışını seçelim ve titreşimleri seçelim. Bakın şu şekilde kendi kendinize ayarlayabiliyorsunuz. Ve cihazı mesela ben istiyorum ki gözeneklerimi sıkılaştırmak, soğutucuyu açıyorum. Ve aynı zamanda kırmızı led ışınları açıyorum ki bakım ürünlerinin emilimini hızlandırsın diye kremimi sürdükten sonra ve daha sonra başlatıyorum. Aynen başladı. Cihaz böyle kendi kendine çalışabiliyor yani. Bu da benden size bir tüyo olsun. Şimdi ne yapacağız canlarım? Şimdi geldik. Biliyorsunuz yaz aylarında mantar problemi artıyor. Aynı zamanda tırnaklar ojelerden dolayı sararıyor. Ondan dolayı öyle bir karışım hazırlayacağım. Hemen geliyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz canlarım? Şimdi mantar problemine bir çözüm önerisinde bulunacağım. Ve aynı zamanda sararan tırnakların rengini açacağız. Ne kullanacağız? Elma sirkesi ya da evde varsa beyaz sirke de olur. Ve aynı ölçüde ılık su. İkisini birlikte şöyle gördüğünüz gibi ben çay bardağına koydum ama ayaklarınızı içine uygulayacaksınız. Daha fazla kullanmanız lazım. Şöyle bir kaba bunları boşaltıyoruz. Benim şu an ellerimde oje var ama siz tabii ki ojesiz bu işlemi yapacaksınız ki beyazlamayı görün diye. Böyle bu şekilde ellerinizi batırıyorsunuz. 15-20 dakika kadar bekliyorsunuz. Ciddi anlamda tırnaklarınız beyazlıyor ve eğer ayaklarınızda da mantar problemi varsa onlara da iyi geliyor. Bu da çok pratik bir bakım önerisi. Yaz aylarında özellikle bu işlemi uygulamanızı tavsiye ederim. Çünkü mikrop kapabiliyoruz yani havuzdan, denizden. Ondan dolayı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ben kaşıkları buzdolabına koydum. Normalde bunu tabii ki UFO'nun soğutucu etkisini kullanarak da yapabilirsiniz. Göz altlarında şişlikleriniz var, gözaltı torbalarınız var. İşte onlara bu yöntem çok çok iyi geliyor. Göz kremimizi sürdük, tamam mı? Böyle bu şekilde beklete beklete ilerliyorsunuz bakın. Hem masaj oluyor, gözlerinizin üstüne doğru da şöyle yaklaşık 1-2 dakika bu işlemi uyguluyorsunuz. Vallahi göz çevrenize bir canlılık, bir aydınlık geliyor. Bunu mutlaka deneyin. Son olarak dudağımda nemlendireyim. Şunu kullanıyorum. Bu da çok güzel mavi kantaron özlü dudak balmı. Sürdüğünüz anda böyle bir pembemsi yapıyor dudaklarınızı. Ben kullandığım ürünleri falan aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Bence çok faydalı bir video oldu sizler için de. Umarım paylaştıklarımdan faydalanırsınız diyorum. Geldik yine bir videonun sonuna. Ne diyoruz videonun sonunda? Bir sonraki bakım videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.